Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle yeniden Brawl Stars videosundayız. Ve arkadaşlar şey ee, biraz karakter aldım. Mesela sekiz byte Emzi.
I'm only here for the trophies.
Yani şu Mico'yu e, dün almıştık hatırlıyorsanız. Ve o videoyu da ee, şey izlemeyi de unutmayın lütfen. Biraz karıştırdım da. Ve arkadaşlar burada tabii ki uyuyan kişi var. Hemen şöyle gidelim. Aa, arkadaşlar kim gol attı? Şimdi şöyle gidelim. Arkadaşlar girmiyor ki benimki. Gel buraya. Hoppa. Aldık. Arkadaşlar daha bir şey yapmadan hemen gol attılar ya. O zaman ben hemen sekiz byte'ımızı alayım. Gel buraya. Arkadaşlar güçlendirebilsem keşke. Bir de boğuyu alacağım. İnşallah alabilirim. Amin. Hemen şöyle. Arkadaşlar. Heh. Şimdi gel buraya. Arkadaşlar birden Mico'yu sandım şu ee, maymunu. Şöyle. Ben atladım arkadaşlar da. Şu maymun attı. Gel buraya. Arkadaşlar top bende. Ah. Hocam. Gel buraya bakayım. Ah arkadaşlar. Aa bu çok güçlü oluyor. Yes. Arkadaşlar arkadaşlar arkadaşlar. Bir an karıştı diye pardon da. Aa. Attılar ya. İnşallah yıldız oyuncu. Yes. Arkadaşlar dün ben e, sekiz byte'la bir sürü yani çok birinci oldum. Yani yıldız oyuncu oldum. Yani bu şey olduğuma göre anlamışsınızdır. Ama neyse. Şimdi bakalım. Şimdi Emzi'ye bir şey yapalım.
So gonna win every.
Şöyle.
Oh, does someone here unfollow me?
Heh. Arkadaşlar iki maymun var. Maymun oğlu maymunlar. Ha ha ha. Ay ay. Ben de koşun. Ve gol.
Time for the vlog.
Gol arkadaşlar. Gol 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 gol.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Sonunda gol. Şimdi gelin bakayım. Arkadaşlar bir sefer de şu telefon oyundan çıkmasa sizinle çok güzel oynayacağız.
Buy some zombie by me.
Nerede? Aha. Gel buraya. Koş. Bende top. Yo, bende değilmiş. Hop. Arkadaşlar ve gol. İki gol bizden.
Look at me.
Şöyle bakalım kaç jeton. Aa, on tane.
Oh, does someone here unfollow me?
Ya üç yüz doksan beş oldu arkadaşlar. beş tane de olsa dört yüz. Heh, o onlarda da, ha, onda sekiz var ya.
I'm only here for the trophies.
Yine M C seçmiş. Aa, bize e, şey var. İki tane mi? Yok abi. Şöyle. Tamam. Aa arkadaşlar bu çok güçlü. sekiz byte. Allah aşkına dur. Gücümü bir kullanayım. Aa! Gel buraya bak. Ne yapıyor ki? Şöyle.
Gotta get rid of that smell.
Ah! Bu koş. Koş ve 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 arkadaşlar tam da gol atıyordu. Bu arada sıfır sıfır. Koş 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 koş. Orada.
So overpowered.
Gel buraya gel. Hop gel seni biraz zehirleyelim. Arkadaşlar. Benim telefon bozuk olduğu için biraz ama olmasa daha güzel olur da. İnşallah ölmemişizdir.
Trophies.
Ölmüşüz. Yok. Ölmek mi bilmiyorum. Aa! Şu ultimizi hemen kullanalım. Gel buraya gel. Sen... Aa! Öldüm.
Arkadaşlar şey ee, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Hadi yok. Arkadaşlar ya da vazgeçtim. <laughs> Şaka yapmak için. Aa arkadaşlar. Aa arkadaşlar. Kaybettim. Aga be. Ne? Ben on bir kişi mi öldürmüşüm? En iyi oyuncu benim. Gerçekten.
I'm only here for the trophies.
Heh, arkadaşlar. Yine gidelim. Evet. Ah. Şu anda sekiz byte alabilirim arkadaşlar.
I'm only here for the trophies.
Nerede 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 nerede?
Try my new perfume.
Aa. Dur pas vereceğim ama veremem. Arkadaşlar. Ah. Arkadaşlar ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Koş. Aa. Sen gelsen. Abi vursam ölüyorum zaten. Koş. Yürü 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 yürü. Gol! bir sıfır.
I'm only here for the trophies.
Koş. Aa! Pardon arkadaşlar, pardon için. Bak şöyle omuzun gücünü açalım baya. İyi de bu niye ölmüyor ki? Aa! Ha, maymun gelecekti az kalsın ya. Ama öldüm. Neyse tamam. Koş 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 koş. Aa! Öldü. Öldü mü? Aa, iki tane emzi var. Ben onu öldürdüm. <laughs> Ama ben nasıl öldüm arkadaşlar? Onu ben anlamadım.
Follow me?
Şimdi hop gel. Aa arkadaşlar. Ah öleceğim. Ah bir bir reklam gelmesin. Ronaldo gol attı. Harbi arkadaşlar. Ronaldo çok uygun. Hoppa.
Arda ne oynuyorsun?
Yes arkadaşlar on tane oldu.
Follow me?
Ve dört yüze ulaşabildik. Bakalım ne var. Aa, bunu hemen şeye denemem lazım. Gel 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 gel. sekiz var. Güzel. Başka da bir şey yok. Tamam, sekiz var.
sekiz byte yükleniyor. Arkadaşlar. Ama bizde en güçleri var. Ben şu paralı. Ama paralı adam niye Edgar'ı seçmedi ki arkadaşlar? O en güçlüsü Edgar. Değil mi? Arkadaşlar inşallah ölmemişizdir. Aa, hayır. Kaç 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 kaç. Aa, öleceğim. Gerçekten öleceğim. Aa. Adamsın ya. Aa. Aha öl. Aa, orada birisi var. Aa. Öldürsen. Yes. Sonunda. Arkadaşlar. Aa! Bu ne? Ben böyle bir şey görmedim. Ha, biliyordum zaten. Aa, geçemiyorum. Aa! Arkadaşlar, arkadaşlar. Hoppa. Ben aldım. Senin... Nerede lan o? Öf. Yes, yıldız oyuncu. Hı. Hı. Dur. Arkadaşlar bu videonun da bir sonuna geliyoruz. Herkese bay bay.